FIFA U20 Dünya Kupası hazırlıklarımızı da tamamladık. Ben ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, Türk futbolunda yeni bir sayfayı aralamak, kaybolmaya başlayan güven ortamını tekrar kurmak, futbolumuzun önünü yeniden açmak amacındayız. Görevimize bu azim ve kararlılık ile sarıldık. Futbol dünyasının futbolun değerine ilişkin hassasiyetinden kimsenin tereddüt etmemesi için çalıştık. Sevgili arkadaşlar, son yıllarda özellikle bahis oyunlarından haksız çıkar elde etme peşinde olanların bu amaçla kirli ellerini oyunumuza uzatmaktan çekinmedikleri herkese bilinmektedir. Bu futbol dünyasındaki tüm sağduyu sahibi yöneticiler gibi bizleri de fazlasıyla rahatsız etmektedir. Ülkemizde adı bahis sahtekarlığı olsun olmasın, futbolumuzun bu anlamda her türlü spekülasyondan uzak tutulması tartışmasız önceliğimizdir. Sevinerek söyleyebilirim ki, iddialar içerisinde bahse ilişkin hiçbir unsur olmadığı gibi, Etik Kurulu da çalışmalarında bu yönde bir bulgu var olmadığı somut olarak tespit edilmiştir. Bildiğiniz gibi Türkiye Futbol Federasyonu talimatları müsabaka sonucunu etkileme eylemleri için dünyada emsali olmayan sertliklerle yaptırımlar öngörmektedir. Türkiye'de amaç, sebebi bahis olsun olmasın, futbolun temiz kalması, sahada oynanan oyunun sonucunun belirsizliğinin muhafaza edilmesi, dolayısıyla futbolu futbol yapan, Türk toplumunun en sevdiği oyun olmasını sağlayan özelliklerin korunmasıdır. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu amaçtan taviz vermesi hiçbir koşulda düşünülemez. Sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair 6222 sayılı yasanın bu adıyla değil de şike yasası olarak anılması en büyük üzüntülerimizden biridir. Buna rağmen yasanın hükümlerine uymak ile görevli emniyet ve yargı mensuplarının bu süreçte futbola gösterdikleri özenden son derece memnunuz.
Unutulmamalıdır ki disiplin yargısı ile genel yargının suç tanımları, soruşturma teknikleri birbirinden farklıdır. Tam da bu sebepten devam etmekte olan bir dava bulunduğu halde de futbol ailesi kendi disiplin sürecini en hızlı şekilde tamamlamak zorundadır. Bugün itibariyle söyleyebilirim ki süratli bir karara varılması çeşitli nedenlerle gecikmiş bu dosyada karar aşamasına çok yaklaşılmıştır. Etik Kurulu dosya hacmi sebebiyle çalışmasını iki kısma ayırmış ve öncelikle Süper Lig müsabakaları yönünden incelemesini tamamlayarak raporunu yönetim kurulumuza ulaştırmıştır. Yönetim kurulumuz 3 gün boyunca bu raporu büyük bir titizlikle ve her yönüyle değerlendirerek ve konunun hassasiyetini dikkate alarak iddianamede bile yer almayan bazı müsabakalar da dahil olmak üzere Etik Kurulu tarafından incelenen 22 müsabakayla ilgisi olan tüm kulüpleri Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etme kararı almıştır. Belirtmek isterim ki bu kulüplerimizin çoğu hakkında Etik Kurulu şüpheye dair rastlanmadığını rapor etmiştir. Buna rağmen tüm kulüplerin sevki kararının sebebi bağımsız karar organlarının incelemelerini hiçbir şekilde kısıtlamamak, bu önemli dosyada kulüplerimize idari değil, yargısal aklanma imkanı tanımaktır. Tüm görevi Türk futbolunu korumak ve ileriye götürmek için hizmet vermek olan Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkanı olarak bir kez daha tekrar etmek isterim ki, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilen kulüplerimizi bu aşamada suçlu değildir. Kişisel ve samimi temennim, kurulun incelemesi neticesinde tüm kulüplerimizin aklandığını görmektir. Bu temenninin gerçekleşmesi hepimizin içine sinen adil disiplin yargısı kararlara dayanması şartına bağlıdır. Etik Kurulu raporunun değerlendirilmesi neticesinde bu talimatlarla korunması hedeflenen temel değerlerin doğrudan zarar görmediğinin ortaya çıkmış olması, futbolu futbol yapan değerlere müdahale çabalarının bu değerlere zarar verecek noktaya ulaşmadıklarının ve hiçbir şekilde sahaya yansımadıklarının belirlenmesi en sevindirici noktadır.
Disiplin yaptırımlarımızın öncelikli hedefi suçluya suçun bedelinin ödettirilmesinden ziyade bir bütün olarak Türk futbolunun bu tür tehditlerden korunması ve caydırıcılıktır. Disiplin yaptırımlarımızın belirlenmesi aşamasında bu husus göz ardı edilmemeli. Sistemi koruma adına çıkılan yolda sistemin daha fazla zarar gördüğü bir noktaya varılmasına imkan verilmemelidir. Saygıdeğer basın mensupları, 3 Temmuz 2011 tarihinden bugüne disiplin yaptırımların ağırlığının ihlallere orantısızlığı herkes tarafından tartışılmakta ve büyük çoğunluk tarafından yaptırımlar bilhassa teşebbüs halleri açısından ağır bulunmaktadır. 6222 sayılı yasa yürürlüğe girmeden önce bu konudaki tek düzenleme olan disiplin talimatının 58. maddesinin şiddetli olması bir ölçüde anlaşılabilir. Ancak yasa ile öngörülen yaptırımlar yürürlüğe girerken dünyada emsali olmayan sertlikteki bu maddeye daha fazla ihtiyacımızın kalmadığı değerlendirilerek gerekli düzenlemeler yapılmalıydı. Hemen herkesin orantısızlığı konusunda mutabık olduğu cezaların öncelikle korunması ve geliştirilmesi görevimiz olan Türk futbolunun bütüne vereceği zararlar dikkate alındığında bu orantısızlığın giderilmesi için en uygun zaman derhal şimdi olarak tamamlanmalıdır. Güncel iddialar varken mevcut yaptırımın değiştirilmesinin bazı bireylerin menfaatine yönelik hareket ettiğimiz yolunda söylemlere yol açacağının elbette ki farkındayız. Ancak yanlıştan dönmek erdemdir. Ve koşullar ne olursa olsun bizim için söylenecekler değil, Türk futbolunun menfaatleri önemlidir. Yönetim kurulumuzun dün kabul ettiği değişiklikleri doğru ve art niyetsiz okuyarak değerlendiren herkes, amacımızın orantısız cezaları aykırılık ile orantılı hale getirmek, hedefimizin konuyla ilgisi olmayan futbol ailesi üyeleri ile ailenin bütününü korumak olduğunu rahatlıkla görecektir.
Kabul etmiş olduğumuz değişiklikler ve ekler FIFA ve UEFA normları ile diğer ülke federasyonlarının mevzuatlarının tamamı dikkate alınarak belirlenmiştir. Türk futbolunun içinde bulunduğu duruma göre kesinlikle bizim tarafımızdan yoktan var edilmemiştir. Şike ve teşvik primi ilgili maddemizin yeni halinde de sert şekilde cezalandırılmaktadır. Teşebbüs hallerinde ise bağımsız kurullar o dosyanın kendine has özelliklerini serbestçe değerlendirerek ihlale uygun yaptırımlarına hükmedebileceklerdir. Uygulanmayacak kadar sert yaptırımların sebep olduğu gecikme dışında yeni düzenlemelerin içeriğinin konuya uygunluğu ve diğer ülkelerin düzenlemelerine paralelliği hususlarında hiçbir endişemiz yoktur. Değerli arkadaşlar, futbol hepimizindir. Futbolun değerini korumak, onu daha ileri taşımak hepimizin görevidir. Fair play ve sportmenlik sadece sahada değil, her alanda bağlı kalmamız gereken değerlerdir. Federasyon yöneticileri, kulüp yöneticileri, siz spor medyası mensupları, hep birlikte sporculardan beklediğimiz fair play ve sportmenliği içimize sindirmek ve her adımımızda hayata geçirmek zorundayız. Bunun yanında sağduyu ile topluma verdiğimiz mesajlarda futbol ailesine yakışan değerleri öne çıkartmalı, vazgeçilmez ilkelerimiz olarak ortaya koymalıyız. Sporun tüm topluma kazandırılması gereken olumlu nitelikler yerine toplumda var olmaması gereken niteliklerle anılması hepimizin sorumlu olduğu bir durumdur. Bugünden itibaren öncelikle yönetim kurulumuzun iyi niyetine inanarak bu konuda karar alacak tüm mercilerin saygınlığına gölge düşürmeyerek ve alınacak her türlü karara saygı göstererek büyük Türk futbol ailesinin herkese örnek olacağı, futbolun hak ettiği şekilde anılacağı ortamı en kısa sürede ve hep birlikte yaratacağız. Ve her zaman bizi bir araya getiren bu önemli değere zarar vermek isteyenlerle hep birlikte mani olacağız. Türk futbolunun içinde bulunduğu istenmeyen halden bir an evvel çıkması için tüm Türk halkının bizlere destek olacağından hiçbir şüphem yoktur. Bu sayede görevimizi sizlerin desteğiyle başarıyla tamamlayacağımıza da inancım tamdır.
Avrupa'nın en önemli futbol organizasyonu olan 2020 Futbol Şampiyonası'nın en önemli adayı olarak duyduğumuz heyecanı gelin hep birlikte yaşayalım. Yolumuz açık, kararımız Türk futbolu için hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Evet, soru sormak isteyen varsa birkaç soru alacağız. Sağ olun. Buyurun. Buyurun Fatih Bey. Pardon. Kime söz verdiniz pardon? Fatih Bey.
Önce hayırlı uğurlu olsun efendim Türk futbolu adına, hepiniz adına. Sadece adı geçen takımları, disiplin kuruluna sevk edilen takımları tabii ki tüm Türkiye şu anda dört gözle bekliyor. Onları saymanız mümkün mü? Bir de hatadan dönmek erdemdir dediniz. O benim çok dikkatimi çekti. Şahsınızla ilgili tabii kafamda daha önce genel kurul falan oluştu. Onu biraz açar mısınız acaba? Hangi hatadan dönmek?
Hayır, o yazının şeyine devam etmeniz lazım. Yapılmamış 58 değişmemişti. Bu değiştirmenin hatanın erdemi olduğunu olarak söyledim.
Bir de bu talimat değişikliği herhalde şu sıralarda yayınlanacak.
Şu anda internette yayınlandı.
Evet, tabii ben de onu tahmin ettim.
Şu anda internette yayınlandı. Biz kulüp sayısını ve kulüplerin ismini şu an burada yönetim olarak, çünkü çok kulübümüz var. İsimleri çok büyük hepsinin, birbirinden değerli, birbirinden büyük.
Tabii ki.
Burada yönetim olarak açıklamak istemiyoruz. Zaten yarın bütün sevk edilenleri disiplin kurulundan herkes alacak. Onun için benden bu açıklamayı beklememenizi rica ederim yani, kulüp ismi olarak.
Bu görüşmeler sırasında UEFA ile tahmin ediyorum mutlaka görüşmüşsünüzdür değil mi? Talimat değişikliği çerçevesinin nasıl olacağı şeklinde bir...
Yok, biz Türkiye'deki futbolun sahaya yansımadığına inanarak, yapılan olayların sahaya yansımadığına inandığımız ve etik kurulumuzun da raporunun bu şekilde olması bir kere bizleri en büyük rahatlatan unsurdu. İkincisi, demin de söylediğim gibi gecikmiş bir maddenin Türk futboluna ve futbolun 6. Avrupa'nın ekonomisi olan Türk futboluna güvenerek, halkımıza güvenerek 58'i değiştirdik. Bundan sonrası bizim UEFA ile yapacağımız görüşmelerdir. Onun için bir şey söyleyemem.
Fatih.
Ben bu arada şunu söylemek istiyorum. Öncelikle yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Türkiye'nin çok önemli bir mevzunu, Türk kamuoyunun her olayın önünde tuttuğu bu davada 3 gündür burada yaptığımız toplantıda gazetelerdeki yansıyan %99 olayın hiçbiri olmamıştır. Biz yönetim kurulumuzda, yönetim kurulu sonrası toplantılarımızda, beraberliklerimizde tam bir aile havasında hepimiz, çünkü bu yola girerken bu yolun zorluğunu bilerek giren kişileriz. Ve hepimiz o masada formalarımızı çıkartarak oturan kişileriz. Ve hepimiz Türk futbolu adına düşündük, Türk futbolu adına karar verdik. Özellikle Taylan Bey adına yazılan, ki kendisi çok rahatsız oldu, sabah da benden rica etti. Yok toplantıyı terk etmiş, yok şunu yapmış, bunların hiçbiri bizim yönetim kurulu sürecimizde olmadı. Tabii ki fikir ayrılıklarımız oldu ama hepimiz medeni ve efendi şekilde bu fikir ayrılıklarını paylaşarak Türk futbolu adına karar verdik. Buyur Fatih Bey, pardon.
Sayın Başkanım, saygılar sunuyorum. Sabah gazetesi.
İki konuya değinmek istiyorum sözlerinizde. Orantısız cezaları orantılı hale getirerek ailenin bütünlüğü korumak istiyoruz dediniz. 58. maddenin değişmesi demek ve sahaya yansımış da bir şey olmadığı kanaati oluştuğuna göre, PFDK'da bunun kararını vereceğine göre düşmenin olmayacağı anlamında taşıyor. UEFA bu konuyla ilgili genel bir bakış açısı vardı 26 Ocak'ta kongrede. Dere geçerken at değiştirilmez, oyun oynanırken kural değiştirilmez şeklinde. Sizin 58'i değiştirme düşünceniz ihtiyaçtan da kaynaklansa bile UEFA'nın bu konudaki tavrı olumsuz olursa futbol ailesinin içerisindeki hiç bu işe bulaşmamış bireyler, örneğin Galatasaray Kulübü, örneğin başka kulüpler, Bursa, bunlar acaba bu aileye zarar verir mi Sayın Başkanım?
Şimdi sorun çok uzun oldu. Baştakini unuttum ama baştan başlayayım ben.
Kusura bakmayın başkanım.
Şimdi bir kere disiplin kurulu ve tahkim kurulu özerktir. Bizim şeyden çıkan, etik kurulun raporundan çıkan şeye disiplin kurulu ve tahkim kurulu kendi özel hür idaresiyle karar verecektir. Onun için bugünden küme düşme kalktı, puan silme geldi bunları demek sadece ön yargıyla kişileri yönlendirmek olur. Bana göre yanlıştır. Önce disiplin kurulunun vereceği ve tahkimin ona göre yapacağı hareketi görmemiz lazım ki ona göre hareket etmemiz lazım. Onun için UEFA'nın bizden özellikle istediği tek bir şey vardı. Kurulların karar vermesi. Biz bunu yaptık arkadaşlar. Biz dosyayı olduğu gibi kurullara gönderdik. Ve yazımda da dediğim gibi sadece bütün kulüplerimizin idari değil yargı olarak aklanmasını istediğimiz için gönderdik. Yoksa burada göndermemiz gereken kulüp bu dosyaların içindeki rakamlar çıkınca yarı yarının altına da düşecektir. Ama biz her kulübün yargı tarafı, yani bizim özel disiplin kurulu tarafından aklanarak geçmişte kişilere, camialara ya sen gönderilmedin idare açıdan denmesin diye gönderdik.
İkinci sorun başkanım, yine müsaadenizle. Özellikle bu meselede dikkat edilen hususlardan bir tanesi de 58 üzerinde yoğunlaşıyor. Yani bu konuda UEFA ile ilgili görüşmelerde şöyle de bir sonuç çıkmıştı. UEFA yaklaşımları hep diyaloğa açık bir tavır sergilemişti. Ama bu süreçte şunu gördük ki Fenerbahçe Kulübü KAS davası ile ilgili çok ciddi bir dava yürüttü ve sonradan bir anda davasını çekti. Bu çekilme UEFA ile bir temas halinde ve sizlerin bilgisi dahilinde mi gerçekleşti yoksa süreç kendiliğinden mi geçti? Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Fenerbahçe camiası kendi öz iradesiyle verdiği bir karardır. Bizim hiçbir zaman şunu çekin bunu çekin diye bir şeyimiz olmaz. Aksine biz davalı bir kurulduk. Böyle bir şey zaten onlara teklif etme şansımız olmaz.
Buyurun.
Ayhan Şensoy, Habertürk Televizyonu. Sayın Başkan, şike davasında adı geçen 8 kulüp mü sadece PFDK'ya sevk edildi? Birinci sorum bu. Diğer sorum ise şahıslarla ilgili nasıl bir karar alındı? Şahıslar da PFDK'ya sevk edildi mi?
Şimdi şöyle bir şey ayıralım. Şahıslar Sayın Mehmet Ali Aydınlar döneminde zaten disiplin kuruluna sevk edilmişti. Onun için bizim burada yönetim olarak tekrar şahısları disipline sevk etmek diye bir şeyimiz olamaz. Hatta disiplin kurulu da son ifadeleri bildiğim kadarıyla şahıslarla ilgili aldı ve tamamladı. Biz sadece etik kurulda ilk başta gönderilen dosyanın haricinde, alınan karar haricinde ikinci bir gönderme yaptık yönetim kurulu olarak. Burada da kişilerin öz savunma iradeleriyle savunma haklarının sağlanması için yapılan ve sahaya yansıma olup olmadığına bakılması için yapılan bir göndermeydi. İkincisi zaten söyledim, yarın belli olacak kaç takım oldu. Onun için 8, 9, 10, 12 demeye gerek yok. Buyurun.
Başkanım, İbrahim Akın'ın açıklamaları vardı. Sahaya yansımadığını söylemiştiniz. Ancak kendisine iddianamede yer alan, kendisine para teklif edildiği şeklinde iddialar yer alıyordu. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Sahaya yansıyan iddianamede en önemli gördüğümüz şeylerden bir tanesi buydu.
Ben şu an için yargıya intikal etmiş bir konuda yorum yapma şeyini bulamam. Ve dediğim gibi sonuçta kurullar özeldir. Onların saygısına, onların aldığı karara da saygı duymamız lazım. Onun için yargıyı da şey yapmış bir konuya cevap vermem doğru değil. Buyur. Sen. Adı neydi ya?
Hakan Gündar, NTV Spor. Başkanım, en çok merak edilen konulardan bir tanesi de cezaların, örneğin puan cezasının, puan silme cezasının bu sezon mu veya geçtiğimiz sezon veya önümüzdeki sezon mu uygulanacağı. Bu konuda biraz bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Benim bildiğim kadarıyla soru işareti hukukçum orada. Karar alındığı tarihte uygulanan sezon. Yani bizim şeyimiz öyle galiba değil mi? Yanlış bilmiyorum. Yani kusura bakmayın, bazı sorular hukuk kapsadığı için sormam gerekiyor hukukçu arkadaşlar. Buyur Fatih Bey, zaten herhalde son, başka soru sormak istemiyor. Fatih Bey'i son yapalım.
Başkanım, hukuki süreci merak ediyorum. PFDK'nın buradaki kararlarının süreci ne kadar süreyi kapsıyor? Sizin 58 değiştirme süreciniz paralel mi gelecek? Yargı sonucu mu beklenecek? Bir zaman verirseniz teşekkür ederim.
Bugün itibariyle 58. madde değişmiştir. Biz internet sitesinde yayınladık. Bugün itibariyle benim konuşmam başladığı andan itibaren 58. madde değişmiştir. Bizim amacımız zaten 8 aydır hep bekletildiği için bekleyen bu sürecin en kısa zamanda bitmesidir. Onun için biz normal sürecimizi çalıştırarak disiplin kuruluna sevki tamamlayacağız yarın. Disiplin kurulu da en az 48 saat olmak kaydıyla savunmaları alarak karara verecektir. Ama bizim ve Türkiye'nin beklentisi bir an evvel bu işin bitmesidir. Hepinize teşekkür ediyorum. Futbolumuz adına hayırlı olsun diyorum. Sağ olun.